Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Türkiye biletini almaya hak kazanan takım. İkinci bileti kim alacak? Yaşanan büyük kavga. Survivor'da ortalık bayağı bir karıştı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da artık dokunulmazlık oyunlarından sonra mini bir oyun oynanıyor. Ve oyunu kazanan takımdan birisi alacağı biletle Türkiye'ye tatile gitmeye hak kazanıyor. Bu yüzden yarışmacılar zaten dokunulmazlıklara çok önem verseler bile sırf bu bileti alabilmek için ellerinden gelenin bile fazlasını vermeye başladılar. Ve gerçekten çok hırslılar. Fakat bu hırs bazen gözlerini karartabiliyor. Ve bu yüzden oyun alanında sık sık kavgalar yaşanıyor. Bildiğimiz gibi Ayşe bir sakatlık geçirdi. Esnerken sakatlanmıştı. Bu duruma Batuhan aşırı derecede tepki gösterdi. Ve yenilmelerinde suçluyu Ayşe olarak gördü. Ve sürekli olarak Ayşe'ye çok fazla yüklenince artık Ayşe de daha fazla dayanamayarak patladı. Ve oyun alanında gergin anlar yaşandı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci erkek dokunulmazlığını kazanan takım tekrardan kırmızılar olacaktır. Kırmızılar Asena'yı eleyerek hem kendi takımlarındaki en güçsüzü göndermiş hem de karşı takımdaki en güçsüzün takımda kalmasını sağlamışlar. Bu yüzden kolay kolay dokunulmazlık oyununu kaybetmeyeceklerdir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.